Valve hayatında ilk kez üçe saymayı başardı ve Premier sezon üç güncellemesi geldi. Bir dakika, telefon çalıyor. Ne? Hayır, olamaz, hayır, hayır.
More than two and less than four.
Uzun süredir oynanış güncellemesi bekliyorduk ve bugün sonunda yeni sezon güncellemesiyle birlikte bir gameplay update aldık. Oyunu komple değiştirecek gibi görünmese de öyle olacak bazı şeyler var bu update'te. İyisiyle kötüsüyle inceleyip son güncellemeden ne beklemeniz gerekiyor anlatacağım ama önce Skins Monkey. Skins Monkey otomatik bir takas sitesi, öyle şans oyunu falan yok. Ahan da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun, sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun, karşıdan aynı değerde olan istediğin şeyleri tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil komik şeye tıklayıp BONFRE yazarsan beş dolara kadar bonus kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. M P dokuzun spreyi zorlaştırıldı ve zıplarkenki isabet oranı düşürüldü. Bu gerçekten gerekiyordu ve uzun zamandır çoğu oyuncunun istediği bir şeydi. E çünkü spreyini kontrol etmek fazlasıyla kolay, ucuz bir silah. Koşa koşa tarayıp yakın mesafede A K'den M dörtten falan daha efektif kullanılabiliyor. Ve kill alınca altı yüz dolar ödül veriyor. Yani cidden çok O P'ydi. Ve bu silaha her türlü nerf benim gözümde iyidir. Merak edenler için eski ve yeni sprey paternler şu an ekranda. Zıplarkenki isabet oranı da oyundaki en iyi silah olmaktan bu konuda U M P'nin bile gerisine çekilmiş, güzel. C T Molotov'unun daha hızlı yayılmasını ayarlamışlar. Biliyorsunuz C T Molotov'unun alanını bayağı bir daraltmışlardı. Ama yayılma hızı aynı kalmıştı. Şimdi güzel bir denge yakalanmış. Daha hızlı yayılması, daha hızlı hasar vermeye başlaması demek oluyor. Bu da rush atan T'leri Molotov'la durdurmak daha kolay olacak demek oluyor. C T ekonomisi için de bir güncelleme gelmiş. Artık her öldürdüğün veya takımının öldürdüğü T için takım olarak bir para alıyorsun. Her alınan kill için herkes ellişer dolar alıyor. Biliyorsun C T'de para bir türlü tutturulamıyordu. Arka arkaya iki kez eko yapmak gerekiyordu. Bazı roundlar üç ve beş iken save atıp denemeye tenezzül bile etmemek gerekiyordu ekonomiyi iyi tutabilmek için. Bu da hem oyunu oynayan hem de e-spor maçlarını izleyen kitle için çok sıkıcı olabiliyordu. Dolayısıyla bu getirdikleri güncelleme küçük gibi görünse de belki de C S iki bugüne kadar gelmiş en büyük update'lerden birisi. Round'u kazansan da kaybetsen de geliyor bu arada bu para. Yani yakın geçen roundlar eskisi kadar üzmeyecek C T'leri. Ayrıca T'lerin de artık her açıya hayvan gibi swing atmadan önce düşünmesi gereken ekstra bir şey oldu. Çünkü boş boş gidip ölmek direkt olarak rakibin ekonomisine ekstradan bayağı bir para sokuyor. Bu güncellemeyi şu noktasına kadar çok beğendim ve güzel gameplay update'ler olmuş. Onun dışında yeni bir dolandırıcılık engelleme yöntemi getirmişler oyuna. Artık takas yaptıktan sonra bir hafta içerisinde skinlerini direkt geri hesabına çekebiliyorsun. Yani takası iptal edebiliyorsun. Hesabın çalınmasına karşı efsane önlem ama iyi güncelleme kısmına koymamamın sebebi üçüncü parti skin sitelerini kullanırken muhtemelen bakiye ile satın alıyorken sorun olmayacak ama takas yaparken yani siz de bir item veriyorsanız iteminizi almak için bir hafta bekleteceklerdir. Elsin'le bu konuyu konuşurken iki dakika konuşarak bulduğu çözüm bile daha iyi Valve'ın bulduğu sistemden. Oğlum Nasıl bir şirket bu yani? Bu açıdan biraz kötü bir güncelleme olmuş ama bu güncellemenin dünyaya getirdiği iyilik daha ağır basıyor kötülükten, o yüzden pek bir şey demeyeceğim. Bunu kötüye kullanma fikirleri kafanızda canlandıysa şimdiden söyleyeyim, bunu yaptığınızda otuz gün boyunca sadece C S'de değil hiçbir oyunda takas veya item alım satım yapamıyorsunuz. Ayrıca Steam hesabınızdan çıkış yaptırtıyor ve tekrar girmeniz gerekiyor. Oyundan Anubis'i kaldırıp onun yerine Overpass eklemişler. Abi ne yaşıyor bu Valve? Anubis'i kim sevmiyordu lan yani? Benim çevremde oyuna yeni başlayandan tut on beş yıldır oynayan adama kadar herkes seviyordu. Ben sevmeyen bir kişi bile tanımıyordum yani. Tabii ki sevmeyen vardır ama kaldırıp Overpass koyacak bir harita arıyorsanız listenin başına Anubis değil Mirage veya Inferno çekmeliydi bence. Anubis çok beklenmedik yerden geldi ve bu haritayı bayağı seven birisi olarak üzüldüm. Ayrıca Overpass'i neden kaldırdınız? Neden hiçbir şey değiştirmeden geri getiriyorsunuz? Bari harita yapımcısından satın aldığınız keşi getirseydiniz la. Anlaması zor bir şirket yemin ederim. Bunlar dışında da güncellemenin asıl olayını <laughs> söylemeyi unuttum. Premier'in yeni sezonu başladı. Hadi kolay gelsin. Like at.